Merhabalar, ben Emre Çetin. Spark Ölçüm Teknolojilerinde uygulama mühendisliği müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere RF ve mikrodalga frekanslarında geniş bantlı işaretler üretmek ve analiz edebilmek için iki ayrı platform tanıtacağız. Bu platformlardan bir tanesinde 5G yeni radyo haberleşme sinyali üreteceğiz. Diğer platformumuzda da radar elektronik harp alanında kullanılan lineer FM chirp işaretini üretip analiz etmesini göstereceğiz. Dilerseniz şimdi birinci platformumuz üzerinden incelemeye başlayabiliriz. Birinci platformumuz S9101A 5G Multiband Vector Transceiver ünitesi. Bu iki temel parçadan oluşuyor. Birinci modülümüz PXI form faktörde 6 GHz'e kadar çalışan bir vektör transceiver'dan oluşuyor. Yani içerisinde hem vektör işaret üretici hem de vektör işaret analizörümüz var. Bu kısmı 6 GHz'in altındaki uygulamalarda mesela 5G yeni radyo FR1 frekans bölgesinde kullanabiliriz. Daha yüksek frekanslar için bu transceiver'dan ürettiğimiz IF işareti daha yüksek frekansa çıkaran M1740A Remote Radio Head ünitemiz var. Bu ünite yardımıyla 24-44 GHz frekans bölgesinde, yani 5G yeni radyo FR2 frekans bölgesinde geniş bantlı işaret üretip analiz edebiliriz. Bu sistemimizde ekranda gördüğümüz gibi 5G Signal Studio yazılımını kullanarak 5G yeni radyo sinyalimizi üretiyoruz. Sinyalimiz 3 ayrı komponent taşıyıcıdan oluşuyor ve her bir komponent taşıyıcı farklı modülasyon türlerine sahip. Birinci taşıyıcımız FR2 FR2 200 MHz, ikinci taşıyıcı FR2 200 MHz, üçüncü taşıyıcı da FR2 100 MHz'lik band genişliğine sahip. Modülasyonlar da 16 QAM, 64 QAM ve de QPSK olarak ayarlanmış durumda. Her bir taşıyıcının bu yazılım yardımıyla fiziksel kanallarını ayarlayabiliyorum. Gerekli frekans offset değerlerini girebiliyorum ve tüm ayarlamalarımı yaptıktan sonra da buradan generate diyerek işareti oluşturarak download kısmına bastığımda da ilgili waveform'u işareti doğrudan üreticime göndermiş oluyorum. Gönderdikten sonra analiz için de Vector Signal Analyzer dediğimiz yazılımımızı kullanıyoruz. 89600 VSA yazılımını kullanarak her üç komponent taşıyıcıyı da ayrı ayrı gördüğünüz gibi sembol diyagramlarını analiz edebiliyorum. Burada 16 QAM, burada 64 QAM, burada da QPSK modülasyonunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu yazılım aynı zamanda bize kanal decoding yaptırmamıza olanak sağlıyor. Transmit edilen bitleri ve de fiziksel kanalların durumlarını, CRC değerlerini görebiliyoruz.
Frekans spektrumunu görebilme şansımız var her üç komponent taşıyıcı için. Ve her bir fiziksel kanalın ne kadarlık bir EVM'e sahip olduğunu buradan gene analiz edebiliyoruz. Son olarak da bu VSA yazılımı bize 3 boyutlu iki ayrı ekran sunuyor. Bunlar aslında temel olarak RF gücün alt taşıyıcılar ve sembollere göre nasıl değiştiğini gösteriyor. Benzer şekilde bu sağdaki 3 boyutlu grafik ise EVM değerinin, yani toplam hatamızın gene alt taşıyıcılar ve sembollere göre nasıl değiştiğini gösteriyor. Bu yazılım her bir taşıyıcıyı, her bir fiziksel kanalı farklı renk kodlarıyla bize gösterdiği için bu renk kodlarını diğer sembol diyagramlarında da görebilme şansımız oluyor. Bu sayede herhangi bir anormallik olduğunda hangi fiziksel kanalın bu anormalliği yarattığını ve hata tespitini bu yazılım yardımıyla rahatlıkla yapabiliyoruz. Dilerseniz şimdi ikinci platformumuza geçerek radar elektronik harp alanında geniş bantlı bir işaretin nasıl üretildiğini gözlemleyebiliriz. Şimdi ikinci platformumuzdan bahsedebiliriz. İkinci platformumuz radar elektronik harp alanında çok kullanılan bir işaret olan lineer FM chirp işaretini üretmek için kullanacağımız platform. Gene hem üreteç ve analizör olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Alttaki üreticimiz M9384B Vector Signal Generator, vektör işaret üreticimiz. 44 GHz'e kadar taşıyıcı frekanslarında işaret üretebiliyor. 2 GHz'e kadar da modülasyon band genişliğini destekleyebiliyor bu cihazımız. Opsiyonel olarak dilersek ürün üzerinde ikinci bir bağımsız kanalımızı oluşturabiliyoruz. Bu sayede 44 GHz'lik iki kanallı bir üreteç gibi de bu cihazı kullanmamız mümkün. 20 GHz üzerinde iki kanallı vektör üreteç olarak şu an endüstrideki tek ürün M9384B diyebiliriz. İşaretimizi üretmek için burada MATLAB yazılımını kullanıyoruz. MATLAB yazılımında lineer FM chirp işaretini üretiyoruz darbe dizisi şeklinde. Darbemizin 2 mikrosaniye bir darbe genişliği var. 8 mikrosaniyede darbe tekrarlama aralığı mevcut. Cihazın tüm kabiliyetini gösterebilmek için chirp'ün chirp işaretini frekans aralığını 2 GHz olarak ayarladık. Daha sonra buradan download seçeneğine download tuşuna tıkladığımızda doğrudan MATLAB'ten aslında işareti üreticimize göndermiş oluyoruz. Analiz kısmına bakacak olursak gene bir önceki kısımdaki 89600 VSA yazılımını kullanarak darbe analizi yapmamız mümkün. Görebildiğiniz gibi 2 GHz'lik bir bant genişliğinde geniş bantlı bir lineer FM chirp işaretini analiz edebilmekteyiz. Hem darbelerimizi görebiliyoruz bu üst pencereden. Zamana karşılık genlik cevabını görebilmemiz mümkün. Yakaladığımız darbelerin güç değerlerini, ortalama değerlerini, peak değerlerini gene bu tablodan takip edebiliyoruz.
Bu penceremiz zamana karşı frekansın değişimi. Gördüğünüz gibi markerları da tam uç noktalara koyduğumda geniş bantlı işaretimizin frekans bölgesini görebilmekteyiz. İkinci markerımız 2 GHz'lik bir frekans taraması yapıyor. Bu da fazın zamana göre değişimi. Bu da parabolik bir grafik olarak bize gösterilmekte. Bu iki platformumuzu kullanarak geniş bantlı radar elektronik harpte kullanılan kompleks işaretleri üreterek 2 GHz bant genişliğine kadar üretip analiz edebilmemiz mümkün. Daha fazla detay için videonun açıklamalar kısmındaki web sitemizi ziyaret edebilir ve bizimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.